Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün sizinle Euro Truck Simulator oynayacağız. Hepiniz çok istediniz, biliyorum. Hepiniz demeyeyim, çoğunuz çok istediniz. Yani yazan bayağı bir insan oldu bana. E, nihayetinde satın alabildik ve oynayacağız. Durum böyle. Biraz değişiklikler var. Gördüğünüz üzere ağzımın dibinde bir mikrofon. Ee, şurada, şurada <laughs> direksiyonu çektiğim kamera değişti. İşte oyunlar geldi falan. Kanal bir tık daha büyüdü anlayacağınız. Şimdi gördüğünüz üzere Euro Truck'ın ilk ekranına girdim. Ee, nasıl oynandığına dair hiçbir fikrim yok. Ee, şimdi bir profil oluşturacağız. Sanırım kariyer falan yapacağız. Belki ileride mod falan filan yaparız. Yine belki ileride e, şey de yaparız. Nedir o? Online falan da oynarız. Okey, o zaman şimdilik e, tanımlamalara geçeceğim. Şu arkadaşa da çarpmadan. Evet, Dumanlı Nakliyat Limited Ş T'yi yazdım ama almadı. Oyun Türkçe. Oyun alanı seçtirtmiyor zaten. Oluştur deyip devam. Ha, bir de resim mesim seçmek gerekiyor galiba. Bir dakika. Gel lan sana konuşayım ben. Evet, şurada bir cinsiyet seçimi var. Ondan sonra şuradan da tip seçeceğiz kendimize. Şu arkadaşı seçeyim. Biskolata erkeği gibi adamım sonuçta yani. Beni en iyi ifade eden o. Tırımızı seçiyoruz. Ne olsun abi? D A F, D A F, Iveco. Bunların özellikleri falan var mı ki acaba? Renault, Mercedes, Mercedes, scania, Volvo, Volvo. Scania iyidir ya. Şirket logosu. Bu kadar mı? Hiçbirini beğenmedim ki. İyi sen ol. Kontrol etmeden önce metodu seçin. Fareye kon-, kontrolcüler. G yirmi yedi reklamı yapıyor resmen, şuna bak. Direksiyon.
H vites. Takviyeli vites. Bir de ne varmış? Bunu pek anlamadım. Ama aktarmalı diyelim. Bu ayarları ben yapayım. Buraları keseyim en iyisi. Uzun iş olacak çünkü. Sonrasında geliyorum hemen. Evet, şimdi şehir seçiyormuşuz. Seçelim. Almanya, Lüksemburg, Lüksemburg. Tamam. Lüksemburg kalsın. Seçimi onayla. Eğitime gitmek istiyor musunuz? Evet abi, eğitime çok ihtiyacım var. Bir bok bilmiyorum çünkü. Dım dım dım. Bu müzikten dolayı telif yemeyiz herhalde, değil mi ya? Yok yok, bu müziği ben kapatırım. <laughs> Ben size yapayım, merak etmeyin. Dım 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 gibi bir şey yapıyordu. <laughs> Hayallerimin mesleğine kavuşmuşum arkadaşlar. Neymiş hayallerimin mesleği? Şoförlük mü? Ha, nakliye şirketimi kurdum. Pardon abi, ben patron adamım yani. Bir süreliğine başka firmalarda çalışmamız gerekecek. Olur. Çimento yüklü dorseyi Lüksemburg şehrindeki bilmem ne şehrine sağlam bir şekilde teslim etmek. İşveren size bir çekici verdi. Masrafları da karşılayacak. Kimseyi utandırmayın. Zamanında gidin. Şu müzikleri nasıl kısacağım ya? Mouse'la direkt çalışıyor. Ya ben bu motoru çalıştırma düğmesini atamak istesem olmuyor mu? Kamera açısı falan nereden değişiyor? Hiçbir şey bilmiyorum lan. Gaza basınca direksiyon titriyor. İlginçmiş. Kontrol ayağınızı kullanarak aracı hareket ettirin. Birkaç metre sürün ve durun. Tamam. Ne gitmiyorsun ama? Niye? Abi burada bir sıkıntı var. Birazcık daha ayar yaptık. Şimdi. Ne diyor abi? Başka kamera türleri mevcut. Falan filan.
Aracı çalıştırabildik. Hani pardon. Değişik görünümleri deneyin falan filan. İstemiyorum abi değişik görünüm. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Boom, enter. Artık çalışma zamanı, yol planlayıcısını kullanarak F bir diyor. Şunu da bir ayarlayayım. Geliyorum. Şimdi navigasyon sistemi deneyerek yola çıkabilirsiniz dedi. E, navigasyon için ne yapıyoruz? Araç niye böyle gitmek istemiyor tam kavrayamadım. Ha, yedi ile kalkmışım abi. Pardon. Şu haritayı göremiyorum. Onun için ne yapacağım? E, dokundurtmuyorsun ama. F beş. Heh. F beşmiş. Onu da hallettik. Şimdi küçük vitesler için ne yapıyorduk? Evet. üçte kalkar herhalde. Sola dönüyoruz abiler. Sağa sola bakma tuşunu atamadım. Oha, direksiyon. Light. Sanırım aracın içine ettim. Stick Car Driving'de alıştık ya böyle. Abi ne yapıyorsun sen? Açıktan almam gerekiyor yani. Yüklüyüz sonuçta. Bir bakayım harbiden lan. Yüklü müyüz? Aynen yüklüyüz. Yani içeride bir aynalar falan da ayarlasaymışım iyiymiş. Bu tırcılık zor işmiş ya.
Giriş kapısına çekin falan filan diyor. Abi hiçbir şey anlamıyorum bu oyundan ben. Gençler çok pis alışırım, merak etmeyin. Ama birazcık zamana ihtiyacım var. Sağa sola bakmak için öncelikle bir tuş atamam gerektiği aşikar zaten. Kapı nerede arkadaş? Duman almayı unuttuk ya resmen, şuraya bak. Ne diyor? Dorseyi park etmeden önce teslimat tamamlamak için belirtilen tuşa basın. Ne o? F sekiz mi? Ha yok, Enter. Ben kendim park ederim ya. Edemiyormuşum falan. Aslında şu açı güzel ama kamerayı oynatabiliyor muyum? Yok. Kamerayı oynatamadım. Aracın arkasını sola vereceğime göre direksiyonu sola çevirirsem önce dorseyi şey yapacağız. Abi ne zor işmiş bu böyle. Park alanını zaten daha görmüyorum yani. Şimdi kafayı düz düz çıkaracağım. Tamam. Aynen geri gelirsem olması lazım. He. Solunda kaldığına göre sola kırıp arkaya. Aynen. Biraz öne alacağız. Sola kıracağız direksiyonu. Pardon, pardon, pardon. Sağa kıracağız. Abi bu tır olayı çok zor ya. Deli etti lan beni.
Burada canım çıktı resmen ya. Tamam, hadi topla artık. Beyler çok zor. Ciddi ciddi çok zor yani. Tekrar sol. Sol yapınca aracın kıçı sağa gelecek. Sağa geldiği için dorse sola gidecek mi? Yok. Sağ yaparsam sola gidecek. Aynen. Ah. Tamam. Şimdi tam tersine çevireceğim. Toplaması lazım sonra da. Bir park etmek bu kadar sürer mi ya? Wow. Başardım. <laughs> Görevi tamamladım. Nasıl mutluyum bilemezsiniz lan. O ne zor bir işmiş ya. Allah belasını versin. Ben zorlandım yani. Harbiden <laughs> zorlandım. Hasarlı yük cezası. Bir de kasaya hasar mı vermişim? Ha, o dönüşte oldu bunlar. Neyse gençler, bu giriş olsun. Daha ısınacağız. Yolumuz uzun. Ee, şimdilik ben müsaadenizi istiyorum. Hani giriş yapmış olmak için sırf girdim. Ee, E T S oynamaya başladık. Bunun dışında A T S yani American Truck Simulator'ı da aldım. Aynısının laciverti ama onu da oynayacağız. Ondan sonra Project Car aldım. Cars. Project Cars aldım. O da gelecek. Ondan sonra ne var? Bir tane çok güzel bir drift oyunu var. Çok da ucuz. Özellikle araçları modifiye etmesi inanılmaz keyifli. Oynaması çok o kadar kolay gelmedi bana, bilmiyorum. Biraz alışmam gerekiyor olabilir. Onu da oynayacağız. Şimdilik görüşmek üzere diyoruz. Ee, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.